Sınırlayabilir. İşte bu yüzden, geçmişin olumsuz etkilerinden kurtulmak, daha sağlıklı ve mutlu bir yaşam sürmek için bilinçaltı temizliği yapmak çok önemlidir. Bu temizlik, hayatımızı olumlu yönde değiştirebilir. Hayatımız boyunca başımıza üzücü, acı verici veya korkutucu olaylar gelebilir. Bunlara travma diyoruz. Herkesin hayatında travmalar olabilir. Bu olaylar beklenmedik anlarda karşımıza çıkar ve bizi derinden etkileyebilir. Ancak bazı travmalar o kadar derin izler bırakır ki, kişinin günlük yaşamını, ilişkilerini ve genel olarak mutluluğunu olumsuz etkiler. Bu tür travmalar kişinin hayatını adeta bir kabusa çevirebilir. Travma sonrası stres bozukluğu, sürekli kaygı hali, depresyon, bağımlılık ve ilişki sorunları, travmaların yol açabileceği sorunlardan sadece bazılarıdır. Bu sorunlar, kişinin yaşam kalitesini ciddi şekilde düşürebilir. Travmalar, zihnimizi ve bedenimizi sürekli tetikte olmaya zorlar. Bu durum, kişinin sürekli bir tehlike altında olduğunu hissetmesine neden olur. Sanki tehlike her an kapıda bekliyormuş gibi hissederiz. Bu his, kişinin günlük yaşamını olumsuz etkiler ve sürekli bir stres altında kalmasına yol açar. Bu durumda sürekli bir stres ve kaygı hali yaşamamıza neden olur. Kişi bu stres ve kaygıdan kurtulmakta zorlanabilir. Vücudumuz sürekli olarak savaş ya da kaç tepkisi verir. Bu tepki kişinin fiziksel ve duygusal olarak yıpranmasına neden olur. Bu da zamanla bizi fiziksel ve duygusal olarak tüketir. Kişi bu yıpranmanın etkilerini uzun süre hissedebilir. Travmalar, kendimize ve dünyaya bakış açımızı da etkiler. Kişi, travmaların etkisiyle kendine olan güvenini kaybedebilir. Örneğin, çocukken kötü muamele görmüş biri, kendini değersiz ve sevilmeye layık görmeyebilir. Bu düşünceler, kişinin hayatını olumsuz etkiler. Bu olumsuz düşünceler, kişinin sağlıklı ilişkiler kurmasını ve hayatını dolu dolu yaşamasını engelleyebilir. Kişi, bu düşüncelerle başa çıkmakta zorlanabilir. Travmaların etkileri kişiden kişiye değişir. Her birey, travmaları farklı şekillerde deneyimler ve bu deneyimler kişisel özelliklere bağlı olarak değişir. Bazı insanlar travmaları kolay atlatabilirken, bazıları için bu durum çok zor olabilir. Kişinin travma sonrası destek alması bu süreci kolaylaştırabilir. Travmanın ne kadar şiddetli olduğu, kişinin yaşı, kişiliği, travma sonrası destek görüp görmediği gibi faktörler, travmanın etkilerini belirleyen önemli unsurlardır. Bu unsurlar, kişinin travmayla başa çıkma sürecini etkiler. Unutmamalıyız ki, travmaların etkileri kalıcı olmak zorunda değildir. Kişi, uygun destek ve terapi ile travmaların üstesinden gelebilir. Uygun terapiler, destek grupları ve kendimize iyi bakarak travmaların üstesinden gelebilir. Daha sağlıklı bir yaşam sürebiliriz.
Bu süreç, kişinin kendine olan güvenini yeniden kazanmasına yardımcı olabilir. Bilinçaltı temizliği, geçmişin olumsuz etkilerinden kurtulmak, zihnimizi ve bedenimizi yeniden programlamak için kullandığımız yöntemlere denir. Bu yöntemler, zihnimizin derinliklerinde saklanan olumsuz düşünceleri, inançları ve duygusal blokajları bulmamızı ve onları değiştirmemizi sağlar. Bilinçaltı temizliği, tıpkı evi temizlemeye benzer. Nasıl ki evimizi düzenli olarak temizleyerek tozdan, kirden arındırıyorsak, zihnimizi de olumsuz düşüncelerden, inançlardan ve duygulardan arındırmalıyız. Bu süreç, zihnimizi gereksiz yüklerden kurtararak daha sağlıklı, mutlu ve huzurlu bir yaşam sürmemizi sağlar. Bilinçaltı temizliği için birçok farklı teknik vardır. Bunlardan en yaygın olanları meditasyon, yoga, nefes çalışmaları, olumlamalar, görselleştirme, enerji çalışmaları ve terapi gibi yöntemlerdir. Hangi tekniğin size daha uygun olduğunu bulmak için kendi ihtiyaçlarınızı ve tercihlerinizi göz önünde bulundurmanız önemlidir. Bilinçaltı temizliği, bir gecede gerçekleşen bir mucize değildir. Aksine, zaman, sabır ve özveri gerektiren bir süreçtir. Ancak bu sürece adım attığınızda ve kendinize yatırım yapmaya karar verdiğinizde, hayatınızda olumlu yönde büyük değişimler yaşayacağınızdan emin olabilirsiniz. Bu değişimler hem zihinsel hem de duygusal sağlığınızı iyileştirir ve genel yaşam kalitenizi artırır. Bilinçaltı temizliğine başlamanın ilk ve en önemli adımı, zihnimizde neler olup bittiğinin farkında olmaktır. Zihnimiz sürekli olarak düşüncelerle meşguldür. Bu düşüncelerin çoğu otomatik olarak gelir ve gider. Ancak bu düşüncelerin farkında olmadığımız sürece bilinçaltımız üzerindeki etkilerini kontrol edemeyiz. Farkındalık, şu anda olan bitenin farkında olmaktır. Düşüncelerimizi, duygularımızı ve bedenimizi yargılamadan sadece gözlemlemeyi öğrenmektir. Farkındalık, zihnimizi eğiterek otomatik düşünce kalıplarımızı fark etmemizi ve bu kalıpları değiştirmemizi sağlar. Farkındalığı geliştirmek için kullanabileceğimiz birçok farklı teknik bulunmaktadır. Bunlardan bazıları meditasyon, yoga, nefes çalışmaları, doğa yürüyüşleri ve günlük tutma gibi aktivitelerdir. Bu aktiviteler, zihnimizi sakinleştirmemize, düşüncelerimizi yavaşlatmamıza ve şu ana odaklanmamıza yardımcı olur. Zihnimizi dinlemeye başladığımızda, hangi düşüncelerin bize iyi hissettirdiğini, hangilerinin ise bizi aşağı çektiğini fark etmeye başlarız. Bu farkındalık, bilinçaltı temizliği için atmamız gereken diğer adımlar için bize rehberlik eder.